Lia, bugün seninle birlikte Squid Game oynayacağız ama çok farklı bir şey yapacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Robux yatırıp frontman olacağım.
Ne, Robux mu yatıracaksın?
Evet.
Day.
<laughs> Evet, gel hadi gidelim şimdi. Hızlı bir şekilde Robux'u yatırdım bile ben, hatta aldım. Bir haberin var mı?
Kaç Robux?
Ya vallahi 200 Robux frontman olmak ama ben 1000 Robux aldım Lia'cığım.
1000 Robux mu? Bana niye almıyorsun? Bana da 1000 Robux al.
Ya tamam, sana da alacağım. Bundan sonraki oyunda sana Robux alacağım. Söz veriyorum.
Ben oyuncuyu seçtim Moni.
Aa Lia, ben şey seçtim. Frontman oldum şu anda. Neyi seçeyim? Oyuncuyu mu seçeyim, muhafızı mı seçeyim? Yanınızda mı olayım, dışarıda mı?
Bence yanımızda ol.
Ama frontman olmam gerekiyor ya. Muhafız mı olsam?
Tamam, yanımızda ol. Yanımızda ol bence.
Ya hayır. Ama kostümüm olmayacak yanınızda olursam.
Ha, tamam o zaman nasıl oluyorsun?
Frontman oldum. Frontman oldum. Şu anda gardiyan ekibindeyim. Dışarıdan sizi izliyorum Lia. <laughs> Çok iyiymiş.
Gerçekten mi?
Evet, dışarıdan sizi izliyorum şu anda. Bak seni görüyorum. Oturuyorsun orada. Arkadaşlar şu tipime bakın, çok iyi. Koltuğum var burada. Frontman odam var Lia. Aa, içinizdeyim, gördün mü?
Hayır, ben daha göremedim seni. Göremiyorum.
<laughs> Oha, çok iyi. Hepiniz sıradasınız şu anda. Sizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, birazdan Squid Game oyunumuz başlamak üzere. Ateş ediyorum, duyuyor musun?
Aha, bu sen misin?
Evet benim. Bak frontman benim. Zıplıyorum. Hadi fotoğraf çekil Lia'cığım. Fotoğrafını çekil.
Çekinim güzel çıkmıştır umarım.
Evet, güzel çıkmıştır. Hadi gidelim bakalım diğer oyuna. Oo.
Bana bak bana.
Efendim, efendim.
Bana yardım edeceksin.
Tamam, sana yardım edeceğim, merak etme. Şimdi ben frontman'im.
Ha, kırmızı ışık yeşil ışık oynuyoruz.
Kırmızı ışık, yeşil ışık. Hadi ben bir korumayım. Frontman burada, görüyor musun?
Koşuyorum bak, yanındayım.
Koş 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 koş. Durun durun.
Ah, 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 durmam lazım.
Aa, lan sen nereye gidiyorsun? Gel lan buraya. Aa, öyle tek yersin işte.
Burada biri var. Bak önümde biri var. Kırmızı yanıyor.
Tamam, ben hallediyorum onları. Lia sen neredesin? Aa, gördüm seni. Ne yapıyorsun burada?
Ah, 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 dur beni hareket etme.
He? <laughs> Tamam tamam, bak dans ediyor ya.
Hareket ettirme. Çok korkuyorum.
Işığı değiştireyim mi Lia?
Hayır, değiştirme. Yeşil yap. Yeşil yap da bitireyim.
Aa, tamam, yaptım yaptım. Koş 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 koş.
Başka başka ne yapabiliyorsun?
Başka ne yapabiliyorum bilmiyorum ki. Aa, bir daha değiştirdim. Aa, dur değiştiremiyorum. Bekle bekle dur şimdi. Şimdi değiştirdim. Aa, değiştirdim.
Burada biri var.
Git. Başka kim var?
Aha, gitti.
Aa, Glass Maker'ın ölmemesi lazım.
Gitti.
Bir dakika, yine değiştirdim ışığı.
Hadi gelsene adam ya. Hadi gel.
Ama Lia, ben sana şeyleri söyleyeceğim, camları, tamam mı? Oyunu sana kazandıracağım, merak etme.
Tamam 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 tamam. Bak o zaman sen dans ediyorum. Bak görüyor musun bak.
Hadi dans edelim beraber.
Gel bana katıl.
<laughs> Frontman ve Lia, Frontman ve Lia.
<laughs> Gördün mü? Bu Yusuf kim be? Benim yanımda duruyor.
Şöyle dans ediyoruz seninle birlikte. Çok iyiyiz Lia ya. Şimdi birazdan ki oyuna sana yardım edeceğim, tamam mı?
Tamam bekliyorum. Beni unutma burada bunların içinde.
Ya kırmızı yaptım. Kırmızı yaptım. Bir anda kırmızı yaptım. Kaldı bak enayi. <laughs> Lia şunlara bak. Kaldı kaldı. Lan nereye gidiyorsun?
Şurada biri var. Aha o da bitirdi. Tamam.
Tamamdır, oyunumuz bitti. Şimdi sıradaki oyuna geçiyoruz Lia.
Bu paketleri ne yapacaksınız?
Bunları biz eve götüreceğiz Lia. Yiyeceğiz onları.
Aa, para birikti, para birikti.
<laughs>
Bak 150 dolar birikti.
Evet, 150 dolar birikti. İster misin bütün parayı, sana vereyim mi?
Vermezsin ki.
<laughs> Hadi devam deyin, devam. Oh, hayıra basıyorlar.
Devama basın.
Devam basın, devam devam.
Hayır, hayır, devam basın, devam basın.
Devam, devam, devam.
Hayra basan eşektir.
Evet, hayıra basan eşektir. Ulan sizi göreceğim var ya ben. Siz hayıra bastınız ya gününüzü göreceksiniz siz.
En önde ben varım.
Evet, en önde sen varsın. Bir dakika, kapıyı açtım arkadaşlar. Hadi koşun bakalım, sıradaki oyuna gidiyoruz. Frontman Moni ve arkadaşları sıradaki oyuna gidiyor.
Peki sen sıradaki oyunun ne olduğunu biliyor musun?
Aa, şey oyunu. Bu hani beş taş falan filan topaç vardı ya oyun. Aa, gördüm seni Lia.
Ay, ben kimle grup olacağım ki?
Gördüm seni. Aa, bir dakika, doğru Lia, sen kimle grup olacaksın ya? Bence hiçbir yeri seçme. Random git.
Tamam tamam, biz biriyle burada grup yapacağız.
Ben de geldim size. Ben de yanınıza geldim.
Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Oluyor mu? <laughs> Ben de geldim. Gelin buraya, gelin gelin. Lia'ya yardım edin enayiler. Hadi hadi hadi.
Hadi bana yardım edin.
Frontman burada.
Buraya gelin. Ya niye gelmiyor kimse?
Aa, bayağı kişi geldi ama yanına Lia.
Ya neyse, yapacağız artık. Aha.
Aha, sen neredesin?
Aha.
Neredesin Lia? Dur, seni arıyorum.
Buradayım, buradayım.
Aa, oo, gördüm seni.
Şunu ben yapayım.
Gördüm seni. Gördüm gördüm.
Şunu ben yapayım. Tamam, şunu ben yapayım. Topacı ben yaparım.
Frontman başında, haberin olsun. Dikkat et.
Ya çok korkuyorum. Git başımdan ya. Git hadi.
Hayır, gitmeyeceğim. Beraber oynayacağız.
Bak bak bak.
Na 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 na.
Gidiyoruz bak. Ne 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 ne.
Hadi hadi gidin. Aha aha aha. Şey çevirme oyunu. Kağıt çevirme oyunu. Kağıt çevirme oyunu. Bakalım yapabilecek mi?
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi yapabilirsin.
Yapar yapar.
Hadi yapabilirsin.
Hop.
Ah, yaptı yaptı.
Helal.
Helal be.
Yaptı yaptı yaptı.
Helal be sana. Sıradaki taş devirme.
<laughs>
Taş çevirme. Taş çevirme yapabilirsin diye. Sana güveniyorum. Hadi yap bunu.
Bende değil ki, bende değil. O kız yapıyor onu, yapamadı.
Aa, doğru. Hadi hadi yapabilirsin. Hadi yapabilirsin Amina. Hadi yapabilirsin. Sana güveniyorum. Bak yapmazsan frontman loser diyor. Lan sen ne diyorsun lan? Kafana var ya bir tane yersin ha. Hayırdır lan?
Ya bu kız atamıyor Moni. Kaldık bittik ya.
Merak etme Lia, atacak. Aha, attı attı.
Aha, attı.
Devam devam devam. Hadi hadi. La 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 la.
Koş koş koş. Na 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 na.
Tamam.
Sıra sıra.
Beşiktaş'a geldiniz. Beşiktaş.
Hadi.
Hadi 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 yapabilir. Yapabilir. Yapabilirsin. Yapabilirsin.
Hadi ya, hadi yap artık lütfen.
Hadi. Aha, yaptı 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 galiba.
Ya, tamam tamam, yapacaklar.
İlkini yaptı. Diğerini yaptı. Şu an ne yapıyor? Oo, bir dakika, diğerini de yapıyor. Lia şuna bak. Ah, ne oldu lan?
Umarım biter.
Ah, geliyorum geliyorum. Beni geriye attı ya. Of ya, yanınızda durdum diye galiba torpilli sandı beni. Geriye attı Lia.
Ya bir şey olmaz, sıra bende Moni, çabuk gelmen lazım.
Geldim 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 geldim. Yetiştim.
Bana geldi sıra.
Oo.
Bana geldi.
Ne yapacaksın bakayım sen?
Topaç ne yapacağım ya? İpin etrafında sürükle diyor.
Topacı çevir. Sar, sar ipi, sar ipi, sonra birden fırlat, tamam mı?
Saramıyorum, saramıyorum.
Hadi yapabilirsin Lia, sana güveniyorum. Topacı sar ve at. Topacı sar ve at.
Tamam, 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 tamam.
Topacı sar at. Yaptın mı?
Yapıyorum, çok az kaldı.
Ya hadi be, hadi be, hadi.
Yaptım.
Oh, yaptın mı?
Hop, evet atıyorum şimdi.
Aa, dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ya, yaptın, yaptın.
Yaptım, yaptım ama çok zordu he.
Tamam, şimdi sektirme oyunu. Bakalım yapabilecek mi buna?
Yapar, yapar.
Bu bana laf etti.
Bence yapar.
Lia, bu bana laf etti. Loser dedi.
Bakalım yapıyor lan, hiç düşürmedi.
Oo, harbiden hiç düşürmedi. Lia, ben şimdi sana cam oyunundaki her şeyi söyleyeceğim, tamam mı?
Geçtik lan, geçtik, geçtik, Gebermedik.
Aa, geçtiniz geçtiniz, gebermediniz, tebrik ediyorum sizi. Hop, siz kazandınız.
Oley.
Bakalım kazanamayan kimler var? Aa, bunlar kazanamadı Lia, bunların hepsi de. Aa yok, kazanmışlar, yapıyorlar daha son oyunları bunların da. Hadi be.
Yanına geliyorum.
Gel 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 yanıma gel yanıma. Başka Glass Maker'a bakalım mı, cam gözetleyicisine?
Bak burada, gel gel.
Burada burada burada, aynen bak geldim. O frontman geldi. Dibinizdeyim oğlum, hayırdır lan?
Hadi yapabilirsiniz. Gel dans edelim.
Hadi beraber dans edelim, beraber beraber.
Hop. Gel şöyle gel. Gel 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 gel.
Hop bokona pochi mia simita.
Dingilde dingilde. Çipi.
<laughs> Dansa bak.
Eyvah, Glassmaker'lar yapamıyor.
Aa, Glass Maker'ların yapması lazım bu arada Lia, yoksa gerçi yapmasın daha iyi ya, kaybetsin diye kimse camları göremez ve sana kazandırırım oyunu, anladın mı?
Ay gerçekten mi? Böyle mi olacak? Gerçekten mi? Yemin et.
Evet evet, vallahi sana kazandırırım oyunu, merak etme. Hadi yapamayın lütfen, yapamayın ya, lütfen yapamayın.
Hadi git. Hadi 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 hadi. Patla patla patla.
Hadi hadi hadi, patla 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 patla.
Patla. Kaç saniye kaldı Moni?
Kaç saniye kaldı? Oha, daha bir dakika var ya.
Of kesin yapacaklar ya.
Yapacak. Aa, hareket etmiyor.
Ben önünde durup moralini bozsam.
Hareket etmiyor. Yapamıyor sanırım, yapamıyor. <laughs>
Yapıyor yapıyor. Hayır yaptı. Bak bak bitirdi.
Aa, yaptı. Vallahi yaptı ya. Yaptı ya.
Ah, düşürdü düşürdü düşürdü, yapamadı.
Yine mi yapamadı? Aa, ne kadar enayi bu, hiç yapamıyor. Lia hiç yapamıyor.
Ay az önce çok güzel yapıyordu, şimdi yapamıyor.
<laughs> Abi çok komik bu. Baksana topu bile sektiremiyor Lia. Çok basit bir oyun bu.
Ay şimdi yapacak galiba. Şimdi yapacak.
Hadi. Hadi. Aa bak gardiyanım geldi.
Aha yaptı ya.
Gardiyanım git git, diğer yere git. Çabuk git. Burası benim yerim. Diğer tarafı koru. Aa, yaptılar. Tamam, bunlar da yaptı.
Glassmaker'ı belki diğer oyunda gebertiriz.
Evet, Glassmaker'ı diğer oyunda elememiz lazım. Eğer eleyemezsek Lia, sen kazanamayacaksın sanırım.
Ya of ya hayır. Sen beni o dövüş oyununda korursun.
Aa, dövüş oyunu. Doğru, orada koruyabilirim seni. Aha, 8 saniye kaldı. Bitiyor. Hadi bakalım kimler yapamamış. Umarım çok kişi elenir ya.
Bakalım, çok merak ettim.
Hadi ya, hadi elenin. Aa, gardiyan geldi. Aha tamam, 6 oyuncuymuş ya. Ben bir 15 bekliyordum ya.
Kaç kişi kaldı?
24 24.
24 kişi kaldı.
Çok Lia, çok. 24 kişi aşırı çok.
Evet ya. Of ya.
Aha devam. Oyuna devam. Oyuna devam. Herkes oyuna devam versin. Hadi gidelim. Diğer oyuna gidelim.
Devam, devam, devam.
Devam. Devam. Hop hadi gelin kapıya bakalım. Sıradaki oyun ne? Sence ne olacak?
Bence ortada dönme sonra kapı tutma olabilir.
Aha koşuyoruz. Birazdan bana isyan yapabilirsiniz ha bu arada.
Ben sana isyan yapmam ki.
Evet Lia, bence de yapma. Eğer yaparsan çünkü oyunu kazanamazsın.
Ha, doğru. Benim seni tutmam lazım.
Atlı karınca. Ben seçebiliyorum diye bunu.
Ha, evet doğru.
İlk başta biri mi seçeyim? Biri seçeyim bence. Sen ona göre bir tane kapı.
Bir seç.
Tamam, bir seçeceğim ilk başta.
Evet tamam, bir seç, bir seç.
Sonra iki seçeceğim, tamam mı?
Aa, guardla adam dans ediyordu, gördüm.
Vallahi dans ediyorlardı. Hadi hadi birazdan seçeceğim ben. Sana info vereceğim. Biri seçiyorum Lia, hazır mısın?
Ah, hazır bak, gardiyanla dans ediyorum.
Tamam seçtim seçtim seçtim, gelecek bir.
Heh, Moni bana bak.
Ayrı ayrı kapılara git, ayrı ayrı. <laughs> Gardiyanla dans ediyorsun.
Bana bak, bana bak.
<laughs> Denge denge de. Hadi hadi git git, bir tane kapıya git, hemen gir, kilitle, tamam mı oraya?
Tamam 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 tamam, şuraya gidiyorum.
Hadi. Hadi koş koş koş.
Aha, gittim.
Kilitle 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 kilitle.
Gidiyorum gidiyorum. Kapıyı kapattım kapattım, girdim ben.
Tamam sen burada kal. Giremeyen enayiler var mı? Oha Lia, herkes girdi ya. Keşke iki seçseydim.
İki seçseydin de bence herkes girerdi. Zaten şimdi iki seç, tamam mı?
Ya da üç mü seçsem ya?
Bence hayır, üç seçme, iki seç.
Tamam hep iki seçeyim o zaman. Son iki elde de iki seçeyim. Öyle yaparsın sen.
Bence bir tane üç seçebilirsin.
Ha, bir tane üç mü seçeyim, emin misin?
Evet, eminim.
Aha kapılar kilitlendi. Herkes yapabildi ya bunu Lia. Kimse eğlenmedi.
Tamam, şimdi bence ne yap biliyor musun?
3 seçeyim bence.
Üç seç, üç seç.
Yapabilir misin, emin misin?
Yaparım yaparım yaparım.
İyi tamam seçtim, 3 seçtim. Zaten başka seçemiyormuşum. Ya 2 seçecektim ya 3 seçecektim. Sonda 2 seçeceğim.
Tamam tamam, şimdi yapacağız biz bu işi.
Aha aha hadi hadi hadi.
Aha, gelin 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 gelin, buraya biri gelsin çabuk.
Ben gelebiliyor muyum?
Hayır, gelemiyorsun gelemiyorsun sen.
Kimse gelmiyor, kimse gelmiyor.
Gel gel buraya gel gel adam gel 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 ya buraya gel.
Gelmiyor kimse, kimse gelmiyor. Ne yapacaksınız?
Ya bu niye gelmiyor? Buraya gelin hadi.
Aa şurada adam var, şurada adam var, şurada adam var. Bununla oynayın, bununla oynayın.
Nerede, gel gel gel, nerede adam?
Burada bak, burada, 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 burada bak. Yanımda, yanımda. Hadi girin, girin, girin. Lia, Lia çabuk, çabuk.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hadi gir, kapa kapıyı, kapa kapıyı.
Kapıyı kapat kapıyı kapat.
Biri geliyor, biri geliyor. Kitle. Tamam o.
Kilitledim kilitledim.
O son dakika var ya. Aha patladı. Kızım görüşürüz, kendine iyi bak. Aha patlattık onu diye. Bir kişi eğlendi ya koskoca oyunda.
Kim eğlendi ya?
Vallahi bir kişi eğlendi Lia ya. Of ben daha çok kişi bekliyordum. Şimdi 2'yi seçeceğim, tamam mı?
Hadi bakalım.
Gardiyanlarım da hiçbir iş yapamadı ya. 2 mi 1 mi?
Bir. Ay iki iki. İki iki.
Tamam 2'yi seçtim. 2 seçtim. Şimdi sıra 2'de. Hadi bakalım bu sefer bayağı kişi eğlenebilir Lia.
Ne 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 gel dans gel dans.
Gel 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 gel. Geldim geldim, bekle bekle. Aha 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 başladı oyun.
Ha, ha, hayır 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 hayır.
Oyun başladı. Oyun başladı.
Buraya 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 gel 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 gel.
Kapıyı kilitleyin, kapıyı kilitleyin, kilitleyin, kilitleyin. Tamam çok iyi.
Kilitledik kilitledik biz kilitledik.
Oo bayağı kişi dışarıda şu anda. Umarım giremez. Aa Glassmaker dışarıda kaldı Lia. Öldüreceğim bunu, öldüreceğim.
Aa, çok iyi çok iyi çok iyi aslında çok iyi, mantıklı.
Vallahi Glassmaker dışarıda kaldı. Glassmaker'ı eleyeceğim. <laughs> Bye bye.
Oh be, Glassmaker'dan kurtulduysak kesin ben kazanacağım.
Ah ah gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor, birinin yanına gidiyor. Hayır gidemezsin gidemezsin Glassmaker, kendine iyi bak. Kendine iyi bak Glassmaker.
Bitti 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 bitti.
Gel. Aa Glassmaker gitti. Glassmaker gitti. Tamamdır Lia, sana bu oyunu kazandıracağım ben.
Oley be oley be oley be.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sağ taraftaki bütün camları seçeceğim ama en sonda sol tarafı seçeceğim, tamam mı?
Bence bir sağ bir sol seç hepsini, öyle olur mu?
Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol mu yapalım?
Evet evet, bir sağ bir sol bir sağ bir sol.
Tamam öyle yapacağım o zaman. Tamam hadi bakalım. Birazdan isyan başlayabilir, o yüzden korkuyorum.
Ay hayır hayır hayır, bir dakika, hemen şuraya devam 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 verin.
Gelin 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 gelin, devam verin. Hadi hadi hızlı bir şekilde herkes devam versin.
Ama Glassmaker burada.
Aa Glassmaker kendini canlandırmış. Kendini canlandırmış.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Kaç kişi kaldık?
Ya of ya.
Kaç kişiyiz acaba?
Ne bileyim ya, bir 20 kişi. Aa isyan çıktı.
Ah, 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 dayak zamanı.
Ben bunları ateş edebiliyor muyum?
Kaçmam lazım.
Edemiyorum ya. Lia seni koruyacağım. Neredesin?
Tam biz kaçtık, biz kaçtık.
Dışarıda mısınız?
Hayır hayır, içerideyiz ama ben yatakların üstüne çıktım.
Gördüm seni, gördüm gördüm, yatakların üstündesin. Tamam.
Aha.
Geldim bak, yanındayım, görüyor musun beni?
Tamam tamam, sen onlara ateş et, koru, buraya gelmesinler. Ben saklanacağım.
Ya ben ateş ediyorum da bunların canı gitmiyor ki. Keşke gidebilseydi ya.
Hadi dövün birbirinizi. Bana bulaşmayın.
Hadi dövün birbirinizi, dövün dövün, gidin buradan. Aa dans ediyorlar ya. Gel Lia dans edelim biz kaosun ortasında.
Gel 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 gel.
<laughs> Denge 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 den.
Dinge de dinge dinge de.
Hiçbir şey umursamayan biz.
<laughs> Bizika.
Evet, hiçbir şey umursamayan Biziko, Frontman ve Lia.
Bizika.
<laughs> Hadi bitirin isyanı.
<laughs>
Kimse ölmedi ya. Of ya.
Of ya, Glassmaker'ı düşürdüler lan yine.
Glassmaker mı düştü? Aa yine öldü bu.
Evet, yerde bak. Ah, evet yine gitti.
Vallahi öldü. Ah enayi enayi, bir daha mı doğacak acaba tekrar ya?
Yine gitti bak.
Oha herkesin canı çok azmış.
Yok ya, bunun ne kadar Robux'u var böyle?
Ne bileyim ya, ben de anlamadım ki. Bence o bir daha canlanacak.
7 kişi eğlenmiş, 15 kişi kaldık.
İyi güzel güzel, tamam. Şimdi sıradaki oyun. Devam desin herkes. Şu tabutu gönderin ya şuradan. <laughs> Tamam Lia, çok iyi, sen kazanacaksın o zaman.
Canlanmadı. Canlanmadı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Koşalım.
Oyuncular oyunları sürdürmeyi seçtiler. İyi şanslar.
Evet, koşuyoruz. Bence şu an cam oyunu.
Cam oyunu öyle mi diyorsun?
Bence bilmiyorum. Sen bilmiyor musun?
Ya ben bakmadım ki listeye Lia ya. Her şeye random tıkladım ben. Aa bir dakika, buldum buldum, şey oyunu bu. Aa adını unuttum. Şey ip çekmece, ip çekmece.
İp çekmeyeceğim. Ben bunu hiç beceremiyorum Moni. Hiç beceremiyorum.
Ya yapabilirsiniz ya bence. Ben size güveniyorum. Hatta size yardım da edemiyorum ki. Ne yapacağım aşağıda? Sizi izliyorum sadece.
Of ya, bittik biz, bittik. Yapamayacağız.
Lia sağ tarafı mı seçeyim, sol tarafı mı?
Bizi seç, bizi seç.
Göremiyorum ki sizi. Bir dakika, %50 %50 size bir şeyler. Aa bir dakika. Sol taraf kazanıyor. Oo çok berabere. Sol taraf daha çok. Sağ taraf daha çok kazanıyor şu anda. Sağ taraf kazandı. Sağ taraf, sağ taraf. Bana göre sağ taraf ama.
Hadi hadi hadi, galiba biz oyuz, evet.
Sağ taraf.
Aa.
Aa şimdi birazcık. Aa tamam %60'sınız.
Aa, basamıyorum, basamıyorum ben.
%70. Aa %80. Aa düştünüz mü?
Kazandık, kazandık, kazandık.
Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi kazandıysanız çok iyi. Hemen şunları şöyle temizleyelim. Hemen tabuta. 7 oyuncu ortadan kaldırıldı Lia.
Tamam, çok az kaldık. Şimdi bence cam oyunu.
Hadi hadi devam devam. Herkes devam oyu versin buraya gelip. Herkes devam etsin. Hadi lütfen.
Devam, devam.
Lia bence sırada ne var biliyor musun? Bana isyan edeceksiniz.
Hayır, cam oyunu var bence.
Of ya, bana isyan etseydiniz keşke de birazcık eğlenseydik. <laughs> Hadi gidiyoruz sıradaki oyuna. Herkes hazırlansın.
Gidiyorum, yoldayım.
Ben de yoldayım, gidiyoruz. Aa cam oyunu, cam oyunu.
Dedim sana cam oyunu diye.
Bir dakika. Şimdi seçeceğim birazdan. Seçme yeri gelecek. Aa hiçbir yer gelmedi ama bana.
Nasıl ya?
Vallahi hiçbir seçme şeyi gelmedi. Acaba sonra mı seçeceğim?
Gelecek, gelecek. Bir dakika, gelecek birazdan herkes gelince.
İyi tamam, herkes gelsin o zaman, ben de seçeyim. Tamamdır Lia, seçiyorum şu anda.
Hangilerini seçeceksin?
Bir dakika. Bir dakika, seçemiyorum ki. Hiçbir şey yapamıyorum.
Nasıl seçemiyorsun ya?
Seçebiliyordun.
Tıklıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Aa, yapamadım ki hiçbir şey.
Hayır, bittik. Nasıl kazanacağız biz bunu?
Ya ama bana seçtirmedi hiçbir şey, seçtirmedi.
Bittik.
Başkası mı seçti acaba?
Hangisi olduğunu görebiliyor musun?
Görüyorum görüyorum Lia. Durun durun. Aynen ilerideki tam karşındaki Lia.
Bir dakika, hangisi? Ben daha atlamadım.
Bak 3 tane.
Bekliyorum onları.
Bak onların karşısındaki de temiz. Ondan sonrakiler, onun önündeki 2 tanesi kırık Lia. Onun önündeki 2 tanesi kırık. Diğer tarafa atla.
Tamam tamam, yapıyorum yapıyorum.
Hadi git git git.
Hop. Ah.
Önleri kırık. Önlerindeki kırık. Diğer taraf normal.
Tamam, ben bunları bir bekleyeyim de bunlar düşsün.
Tamam bekle. Bak onların önündeki diye kırık olan, tamam mı? Ona değdikleri zaman hepsi aşağıya düşecek. Ama diğer çaprazındaki normal.
Tamam, bekliyorum ben de.
Hadi hadi atlasın biri.
Hop şuraya geleyim.
Hadi birisi atlasın ya. Hadi birisi atlasın, zamanınız azaldı.
Bence kaç saniyemiz kaldı?
Bir dakika, göremiyorum ki ben buradan.
Ben de göremiyorum ya. Tamam, ben şunu atlayacağım, sonra onlar atlasın.
Tamam. Şimdi Lia karşındaki üçünün hepsi kırık, tamam mı? Üç tanesi bak. Üçü kırık, sakın atlama.
Tamam, sola atlamam gerekecek, tamam mı?
Aynen. Sola atlayacaksın. Hatta bir dakika. Şu parlamıyor. Aa, sonuncusu da kırık. Aynen karşındakilerin hepsi kırmızı Lia. Hepsi kırmızı.
Tamam, bunlar geçmeyecek galiba. Ben gideceğim.
Doğru olan. Aa gitti. Tamam çok iyi şimdi.
Biri düştü.
Dümdüz gitmeniz lazım.
Oh, ah.
Dümdüz.
Tamam, dümdüz gideriz. Birileri atlasın artık ya. Hadi be atlayın. Hep ben mi atlayacağım?
Hadi ya, hadi ya, atlayın ya. Ben frontman olarak görebiliyorum ama kimse gitmiyor ki. Aa düştü Lia birisi. Ne oldu? Sen nasıl düştün?
Canlanayım mı? Canlanıyorum, canlanıyorum.
Canlandırıyorum seni, canlandırıyorum, canlandırıyorum.
Canlandırdım. Ah, kazandım lan.
Bir dakika, kazandın mı?
Evet kazandım, ben kazandım.
Vallahi de.
Evet ben kazandım galiba. Bakayım.
Bir dakika. Aa sen kaldın sona.
Oğlum ben kazandım. Görüyor musun beni?
Bir dakika geliyorum, bekle bekle bekle. Aa Lia Official diyor sana kazandırdım oyunu, kazandırdım.
Vallahi de billahi de ben kazandım.
Na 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 diye kazandık işte, kazandık.
Ne. Gel gel yanıma gel, dans edelim.
<laughs> Gel gel gel, çabuk çabuk.
Gelsin, hazır mısın?
Evet kazandın. Arkadaşlar daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü yeni Roblox videoları var. Onları da tıklayıp izlemeyi unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.